Ailesi Elazığ'da yaşarken Diyarbakır'a göç eden Coşkun Sabah, on altı Ekim bin dokuz yüz elli iki tarihinde Diyarbakır'da dünyaya geldi. Çocukluk yılları Diyarbakır'da müzikle iç içe geçen Sabah, o günleri şöyle anlatmıştı. yedi yaşına kadar sur içerisinde geçti. Evin avlusunda oynadığımı hatırlarım. İki katlı, merdivenli taş evler. Evde darbuka, cümbüş gibi müzik aletleri vardı. Rahmetli babam amatör olarak müzikle ilgilenirdi. Bu işten hiç para kazanmadı. Doğuda çok enstrüman çalan var. O yıllarda kendi zevki için enstrüman çalan yüz binlerce insan vardı. Bağlama pek yoktu. Cümbüş, keman, çok az da olsa kanun. on üç yaşını bitirmeye yakın tarihlerde ikinci göç aileyi İstanbul'a götürüyordu. Ailecek İstanbul'a taşınan Sabah ailesi İstanbul'da tutunmaya çalışıyordu. Babasının ticari girişimleri sekteye uğrayınca Sabah kardeşler Beyoğlu'nda çeşitli mekanlarda para kazanmak için mücadeleye giriştiler. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında babaları abisi Bülent ve Coşkun'u belediye konservatuarına yazdırmıştı. Artık müziksiz bir hayatı olmayacaktı. Konservatuarda Ahmet Özhan ve Bülent Ersoy gibi isimlerle okuyan Sabah, bin dokuz yüz yetmiş yılında icra heyetine girmiş, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ise Devlet Türk Müziği Korosu'nda ud sanatçısı olarak çalışmaya başlamıştı. Bu süre zarfında birçok gazinodan teklif alması, bu görevden ayrılmak zorunda kalmasını sağlamıştı. İlk yaptığı bestesi Gel Kalbime Gir isimli şarkıyı Emel Sayın için hazırlamıştı. O tarihlerde Maxim Gazinosu'nda Emel Sayın'ın ekibinde çalan Sabah, besteyi Emel Sayın'a dinletmiş ve çok beğenilmişti. Şarkı kısa bir süre sonra Emel Sayın'ın plağında yer alacaktı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Bülent Ersoy'un İzmir Fuarı'nda seslendirdiği Baharı Bekleyen Kumrular gibi şarkısıysa Coşkun Sabah isminin geniş kitlelerce duyulmasını sağlamış, bu tarihten sonra Beddua, Dert Çekmeye Gidiyorum, İşte Bu Bizim Hikayemiz gibi besteleriyle devamlı gündemde kalıyordu.
Tarihler bin dokuz yüz seksen yılını gösterdiğinde Coşkun Sabah'ın kafasında piyanist şantörlüğü uduyla yapabileceği şekillenince bu düşüncesi onu Türkiye'nin en popüler şarkıcıları arasına girmesini sağlayacaktı. O dönemlerin popüler sanatçısı Ferdi Özbeğen'in piyano eşliğindeki sahne şovundan etkilenmesi, onun bu işi uduyla yapabileceği fikrine sahip olmasını sağlamıştı. bin dokuz yüz seksen bir yılında çıkardığı Aşk Kitabı albümü büyük ses getirmiş, sırasıyla Bir Pazar Günü, Son Buluşmamız, Hatıram Olsun gibi albümlerle yükselişini devam ettirmişti. Babası Tekin Bey'in vefatından sonra Hülya Avşar'ın başsağlığı için araması yakınlaşmalarını sağlamış, ardından ikili yeni bir beraberliğe başlamıştı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında askerlik görevi için Denizli'ye giden Coşkun Sabah, askerlik döneminde aldatıldığını gazete manşetlerinden öğrenecek ve bu durum uzun süre basında yer alacaktı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Anılar isimli parçası o döneme damga vururken, bin dokuz yüz doksan yılında Beni Unutma, Aşığım Sana isimli albümü üç milyonluk satışla onun en çok satan albümü olmuştu. bin dokuz yüz doksan bir yılında ani bir kararla Almanya'ya giden Sabah, Türkiye'ye döndükten sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında tasarladığı elektro uduyla sahne performansını arttırmayı başarmış, aynı yıl Ceyda Hanım'la nikah masasına oturmuştu. Bu evlilikten iki kızı dünyaya gelen Coşkun Sabah, iki bin üç yılında piyasaya sürdüğü Okyanus isimli albümüyle yine gündeme geliyordu. iki bin on dört yılında Nihayet isimli albümünü piyasaya süren Sabah, iki bin on yedi yılında Ceyda Hanım'la olan evliliklerini noktalamıştı. Hayatını tüm detaylarıyla anlattığı Anılar Şimdi Gözümde Canlandılar isimli kitabını iki bin yirmi iki yılında çıkaran Coşkun Sabah, tanıtım için düzenlenen basın toplantısında şu sözlerle öne çıkmıştı. elli bir yıllık bir hikaye bu aslında. Sıfırdan gelen bir adamın çay bahçesinden, düğün salonundan geçip Coşkun Sabah olmasına kadar gelen bir hikaye. Kitapta çok can alıcı dönüm noktaları var. kırk bir yıllık şarkıcılık hikayem var. on yıllık sahnelerdeki ud sanatçısı geçmişimi de katarsak elli bir yıllık bir sanat hayatı ve yaşadıklarım var. Türk müzik tarihinde uduyla, besteci kimliğiyle ön plana çıkan, şarkıları ezbere bilinen, baharı beklerken gözümüzde canlanan anılarımız, aşığım sana diye haykırdıktan sonra aşkın kitabını yazan kalemle yazılan hikayemizden haberin var mı dediğimiz Coşkun Sabah, adını unutulmazlar arasına yazdırmayı başarmıştır.